Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi canım annem ekibinden yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. Herkesin büyük bir zevkle izlediği günlük dizi canım annem Hafta içi her gün TV8 ekranlarında yayınlanıyor ve yine bizleri bugün de muhteşem bir bölüm bekliyor arkadaşlar. Eğer sizler de Canım Annem dizisi ile ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise sizleri videomuzu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.